Sultanbeyli Belediyesi olarak sizlerin hayatlarını kolaylaştıracak uygulamaları faaliyete almak bizlerin önceliği.
Şimdi sarı balonu yerine tak bakalım. Mavi balonu şimdi tak.
Atölyelerimizde bireysel engel gruplarına ve zihinsel engel gruplarına hizmet vermekteyiz. El becerilerine dayalı oyunlarla zenginleştirdiğimiz etkinlikler yapmaktayız. 15 yaş üzeri içinde yetişkin atölyemiz bulunmaktadır.
Danışanlarımız belediyemizin web sayfasından veya Engelsiz Yaşam Merkezimize gelerek engelli koordinasyon birimimizden ön başvurularını oluşturabilirler.
Sol elini aynı şekilde. Sol elini. Son, 2, 3, 4.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma.
Bu derslerle öğrenciler müziğin büyülü dünyasına adım atacaklar. Hem kendilerini ifade edebilecek hem de sosyalleşebilecekler.
La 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 la, ben de böyleyim.
Süpersin. Evet. 2-14 yaş arası özel eğitim gerektiren tüm bireylere yetenekleri ve yeterlilikleri doğrultusunda özel eğitim hizmeti verilmektedir.
<laughs> Amacımız çocukların öncelikle sporu sevmesi, sporu tanıması ve spor kültürüyle beraber sosyalleşmesidir. Hop! Aferin sana. Aynı zamanda temel ve motor beceri özelliklerini, kaba motorlarını kazandırıp kas kuvvetlerini, gelişimlerini sağlamak.
Evet, hiç yürümüyordu. Çok güçsüzdü. Yani yürümesini istiyorduk. Ayakta dikilmesini istiyorduk ve dikilemiyordu, tutunamıyordu.
Maşallah, subhanallah.
Yani ilk adımını görünce gerçekten farklı bir düşünceye sahip oluyorsun. Acaba hani önceden düşünüyorsun hiç yürümeyecek mi diye. Sonra da yürüdüğünü görünce çok seviniyorsun. Çok mutlu oldum.
Hoppala yapacağız kızım. Fizyoterapi ve rehabilitasyon, fiziksel hareketleri ve vücut işlevi çeşitli hastalıklardan dolayı kısıtlanan bireyleri tedavi etmeye yarayan tıbbi bir bilim dalıdır. Yatıyoruz, yatıyoruz.
Burası bizim için ek olarak çok iyi. Normal devletin bize sağladığı imkan haricinde bir özel kurumla eşdeğer ve tabii çocuğun gelişimine de çok çok katkı sağlıyor. Yani %50 oranında artış var şu anda.
Solunum egzersizi çalışıyoruz. Dikkat, dikkat, dikkat.
Oyunun amacı buradaki ince motor kaslarımızı çalıştırarak balonları patlatması.
Kendisi istiyordu, alamıyordu, biz veriyoruz. Ama şimdi kendisi, kendisi alıyor her şeyi.
Bıraktım. Hipoterapide de öğrencilerimize motor ve duyusal girdi sağlamak.
Bana zorluğu bakmaktı ama Muhammed Ali'ye zorluğu yatmaktı, daha zordu. Çünkü yatıyor, yemek yerken de yatıyor, hep yatıyor yani, sırt üstü yatıyor. İlk Muhammed Ali'yi ayakta gördüğümüz zaman çok heyecanlandık. Eşim boyunu ölçmeye çalışıyor çünkü hiç boyunu bilemedik şu ana kadar. Eşim boyunu ölçmeye çalışıyor. Ben hemen resim çekmem gerekiyor. Muhammed Ali'yi ayakta tuttum, diğerlerine de göstermem gerekiyor diye bir hevesle gitti. İlk ayakta durduğu resim bu resim.
Bağımsız Yaşam Becerileri odamız, özel gereksinimli bireylere günlük yaşam becerilerini ve toplumsal yaşam becerilerini kazandırabilmek adına eğitim verdiğimiz odamızdır. Bulaşık makinesi dizme, ütü yapabilme ve kahve makinesi çalıştırabilme gibi günlük ve basit çalışmalar yapmaktayız.
Hidroterapi, havuz, dil ve konuşma terapisi, duyu bütünleme ergoterapi ve müzik atölyesi alanlarımızda da danışanlarımıza hizmet vermeye başlayacağız. Engelsiz Yaşam Merkezimize vermiş olduğumuz tüm hizmetleri ücretsiz bir şekilde sağlıyoruz.
Bak bakalım şuraya bir bak bakalım. Allah. Gel bakayım. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Nasılsın? Şu kediyi sen mi boyadın? Maşallah siz yaptınız. Tebrik ediyorum. Buyurun bakalım, buyurun. Evet. Ver İbrahim. Oo, maşallah. Sevgiyle, şefkatle engelleri birlikte aşıyoruz.